Bir YouTuber vardı. Videosunu çekti, YouTube'a attı. Şimdi 800 bin abone. Arkadaşlar bugün YouTube'da dolaşırken, o güzel yorumlarınızı okurken, bana gelen on binlerce like'ları izlerken bir yorum gözüme takıldı. Musa Belir bu korku oyunu oynayamazsın. Parantez içinde bad parent. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Siz de çok iyi biliyorsunuz. Ben hiçbir şeyden korkmam. Sadece Allah'tan korkarım. Ben hiçbir şeyden korkmam. Beni çok iyi biliyorsunuz. Bu arada gün geçtikçe ailemiz büyüyor. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Her gün binlerce insan aramıza katılıyor. Her gün binlerce insan abone oluyor Musa Belir kanalına. Lafı fazla uzatmadan o halde o korku oyunu oynamaya geçiyoruz. Hadi bakayım. Let's go. Oyuna giriş yapıyorum. Aha, oyun başladı. Oğlum bu kadın ne lan? Bu arada gerçekten de ilk defa oynuyorum. Çok merak ettim. Biliyorsunuz ki korku oyunlarının en iyisiyim. Ve giriş yapıyorum. Hiçbir şeye bakmadan. Hiçbir şey yok. Aha, oyun açıldı. Bu nasıl korku oyunu lan? <laughs> Keşke her korku oyunu böyle başlasa. Story 1, hikaye 1. Mr. Redface. Mr. Kırmızı Yüz diyor yani. Çok iyi başladı lan. İşte bu. Aha. Bu kim lan? Bu ne? Anne neden bu kadar geç geldin diyor. Bu kadın annesi. Bu arada kızı ben ince sesle seslendireceğim. Annesini kalın sesle seslendireceğim. Tamam mı? Anne anne neden eve geç geldin? Annesi çok yoğunmuş. Kızım bana sempati duyuyor musun? Ama anne. <laughs> Ama anne bugün benim doğum günüm. Ya bir dakika, ben nasıl kız sesi seslendiriyorum ya, neyse. <laughs> Neyse devam ediyorum. Tabii ki kızım diyor. Ne demek? O zaman anne benim hediyem nerede? Aha, annesi başını kaşıyor, ne oldu? Düşünüyor. Annesi diyor ki sen hiç kırmızı yüzü duydun mu? O kim lan? Annesi de diyor ki iyi çocukların doğum gününde onlar uyurken onlara hediyeler verir. Kırmızı yüz. Gerçekten mi? Tabii ki de diyor annesi. Eğer hediyeni almak istiyorsan hemen yatmalısın. Anne ne uykusu ya? Kızın bugün doğum günü. Kızının bugün doğum günü. Kız da diyor ki hemen yatıyorum anne. Aha bu ne lan? Bunlar kim? Aa, dad, baba. You're fooling the kid again. <laughs> Müthiş İngilizcemi size şaşırdınız. <laughs> Çocuğu yine kandırıyorsun. Bu saatte kaç kez eve geldin diyor. Annesine mi diyor bunları? Anlamadım. Siz yorumlarda bana anlatın. Annesi de diyor ki çalışıyordum, vardiyam yeni değişti diyor. Bullshit diyor. Anlamadım burayı. Bunu da ne demek istiyor? Bu baba ne çirkin bir baba lan. Beni hala aptal sanıyorsun değil mi diyor. Ne alaka? Oğlum bu ne? Bu babanın nasıl bir yüzü var? Babası diyor ki küçük bok hemen odana dön. Benim şu an kakam içeriye kaçtı bile. <laughs> Diyor ki burada durup yetişkinlerin lafını dinleyemezsin diyor. Okey diyor baba. Oğlum bu nasıl bir baba lan? Böyle babam olsa babalıktan reddederim. <laughs> Aha oyuna mı girdik? Oğlum bu baba neye benziyor? Aynı tövbe kel. Bana bir yerden andırıyor ama neyse söylemeyeceğim bunu. <laughs> <laughs> Ha bura nere? Ha. Aha anne de bu. Aa kapıda duruyor lan. İtmemize izin vermiyor mu? Baba. Birazcık garip bir ev değil mi burası? Anne babaya bak. Aa babanın yüzü yokken daha yakışıklı gözüküyor. <laughs> Neyse tamam. Çok şaka yaptım. Duymasınlar beni. Kaç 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 kaç. Aha. Burası mutfak mı? Lan niye böyle bir karanlık bir odada var? Mutfağa acıktım. Anne. Oğlum hiçbir şey yok lan mutfakta. Burada ne var? Burada da hiçbir şey yok. Ha burada bir şeyler yapmış anne. Dur bakayım. Ne yapmış annesi? Ha bunlar kışlık menemen herhalde. <laughs> İyi biz gidiyoruz. Tamam uyumaya gidiyorum. Tamam tamam. E niye kapı açılmıyor? Bu anne babamın odası mı? Aha burada benim odam. Anam anam. Odamda ışıl ışıl. Bu ne lan? Direkt bu dikkatimi çekti. Çok korkunç gözüküyordu buradan. Baksana. Sanki gülen bir surata benzemiyor mu? Neyse dur yatacağım. Oğlum yatağa yüksekliğine bak. Çıkamam lan ben bu yatağa. Ha burada televizyonum var. Tüplü televizyon. Tüplü televizyon mu kaldı lan bu devirde? <laughs> Aha. Allah'ım bu kapı nasıl? Oğlum. Ha, yok bir şey yok yok, korkmadım arkadaşlar, saçmalamayın. Lan oğlum tamam tamam girdim. Aha kapandı, vallahi kapandı. Oğlum bu odadan çıkarım değil mi inşallah? Aha burada da herhalde bokumuz gelirse odaya sıçıyoruz, korkudan çıkamıyoruz. Burada ne var? Ha burada raf var. Kitap okumalık. Burada yine tüplü televizyon. Her yerde tüplü televizyon var. Uyuyacak mıyım? Aha. Mışıl mışıl uyuyorum. Oh. Mışıl mışıl. Oh, bak gözünü yavaş yavaş kapatıyor. Masallara daldı şu an. Rüyalar görüyoruz. Ne kadar güzel. Bismillah. Oyun yeni başlıyor galiba. Hey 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 hey. Benim korkusuz olduğumu çok iyi biliyorsunuz. Beni böyle şeylerle korkutamazsınız. Böyle ses. Oh bismillah. Bismillah bismillah. Bu ne? Anam. Bu ne lan? Aa bu kırmızı yüz. Lan oğlum. Bu nasıl bir şey? Ben şimdi o tuvalet pelisini alıp altımı temizliyordum bile. Aha. Oraya bir şey bıraktı, bir dakika. Oğlum o nasıl bir şeydi lan bunu? Aha hediyemiz burada. Aha bu ne? Kız diyor ki bu kırmızı yüzün hediyesi mi? No way diyor, hayır. Aha bu oyuncak bebiş de ne lan? Anam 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 anam. Daha güzel bir bulamadınız mı? Aa oyuncak bebek benimle konuşuyor şu an. Bir dakika onu ben seslendireceğim güzel bir şekilde. Biliyorsunuz. Hey benim adım Ron. Ne? Sen konuşabiliyor musun? Tabii ki. Tabii ki ben büyülü bir bebeğim diyor. Ben hemen bırakırdım lan bu büyülü bebeği. Sen de diyor benimle aynı isme sahip ve şerefe sahipsin diyor. Bu doğru ustam beni senin için yarattı diyor. Senin boynun birazcık garip duruyor diyor. Ustam bazen hata yapabilir. Sorun değil, diğer bebeklere bak sen diyor. Önemli olan ben senin en iyi arkadaşın olacağım. Asıl önemli olan bu diyor. Bu kulağa hoş geliyor diyor. Benimle alakalı bir şey söylemek ister misin diyor. Oyuncaklarımı dolaba sakladı benim efendim diyor. Efendim dediği herhalde kırmızı yüz. Buralara geçiyorum. Onları benim için alabilir misin? <laughs> Oğlum ya bu moddan çıkmalıyım. Aha. Dolaba saklamış. Hemen dolaba gidiyoruz. Bir tane bebeğimizi aldık. Harbiden boynu çok garip duruyor lan. Seni bir kayro optikçiye götürmek lazım. <laughs> Aha. Açılmıyor. Diyor ki hala sıkışmış diyor. Diyor tekrar dene.
Elimden gelenin en iyisini yaptım. Açamıyorum diyor. Başka bir şey yapmamı ister misin? I am hungry, ben acım diyor. O zaman diyor senin karnını doyuralım. Ha, oyuncak diyor ki hayır yemeği sen yiyeceksin ama senin yediklerini ben hissediyorum diyor. Bir dakika şüphelendim. Ha, kırmızı yüz bütün her şeyi bu oyuncak bebeğe bağlamış. Bu kız ne yaparsa yapsın bu oyuncak onu hissedebiliyormuş. Vay anasını be. Bu diyor çılgınca diyor, amazing. Aha ya hadi bakalım çıkalım bence. Bunu bir daha açabiliyoruz mu? Ha yok, açamıyoruz. Hadi bakalım çıkalım. Hadi bismillah. Kırmızı yüzde ne güzel hediye vermiş. Aha, annem babam da yok. Evet, odaların kapısı kendi kendine kapanıyor. Bence tek sorun burada bu değil. <laughs> Kendimi sakinleştiriyorum. Burada ne var lan? Anam anam. Aha, bebeği buraya koyduk. Burada ne var lan? Bu nasıl bir şey? Bunu bebek mi yiyecek? Burada ağrı kesici mi bu? Yok. Dolabı mı açmam gerekiyor? Evet. Burada ne diyor? Yemeği diyor yemeden önce ısıt diyor. Diyor ki birazcık yemek olsa tembelleştiğini falan hissettim diyor. Buralar çok uzun arkadaşlar diyor. Gece 1'de falan yemek yiyorsun diyor, değil mi? Hala uyumadım falan diyor. Fırça atıyor. Evet anne, ne olacak? Yemeği ısıtalım. Oğlum bu nasıl yemek? Bu nasıl? Lan bir şey de kendi kendine kapanmasın ya. Aldık, tam ısıtıyoruz ha. E hani ısıtamadık hani? Ha, mikrodalgaya atacağız. Aha, çıkmasını bekliyoruz. Bu bebeğe bir şey olmasın da bu bebek, bismillah, bu nasıl bir bebek ya? Ha çıktı. Hemen elimize verdiler. Elimize verdiler derken o anlamda değil hani. Elimize aldık. Aha şimdi yiyebiliyor muyuz? E hadi yiyek ha. Aha yiyoruz. Bebek diyor ki en sevdiğin yemek bu mu diyor. Birazcık diyor sana hünerlerimden göstereyim mi diyor. Büyü falan yapacak herhalde. Bebeğe bak lan. Yes please diyor. Evet diyor ama diyor yapacağım yemekleri ye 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 bitmez diyor. Ne güzel bir şey lan, keşke olsa ben isterdim. Diyor ki bu yemeği yediğinde tekrar orijinal haline gelecek diyor. Ne kadar yesen de. Aha yedik bir tane. Ne gaz yedik lan. Evet. Aha tekrar bir daha geldi. Ne kadar güzel lan. That's amazing. Vay vay vay, etkilendim. Kız da diyor ki daha ne yapabilirsin diyor. Anam anam anam, bismillah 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 bismillah. Kendi kendine canlandı. Tövbe bismillah tövbe bismillah. Ne oluyor lan? Aha lan bebeğe bak. Lan şişe kendi kendine. Kesin 3 harfli var bu evde. İçiyor şu an bebek içiyor. Ananı! Şişe patladı. Hiç sıkıntı yok. Diyor ki az önce ne oldu diyor kız. Ne oldu lan az önce harbiden? Sorun yok diyor. Diyor ki hayır diyor, şişe diyor babam diyor kıçımı kırbaçlayacak diyor. Ne alaka lan? Ben yanlış mı çeviriyorum arkadaşlar? Düzeltin siz beni. Diyor ki umarım hala uyuyordur diyor. He, babası çocuğa kızacak. Anladım, şişe kırıldı ya. Babası niye kıçını kırbaçlıyor? Endişelenme diyor. O kırmızı yüz diyor babanı aldı diyor. Nasıl lan? Ne dedin diyor çocuk. Aha vallahi çocuk kışkırlanmaya başladı bile. Lan oğlum sen ne biçim bir bebeksin lan? Kendine gel. Beni sinirlendirme ha. Ne oluyor oğlum bu evde? Alt tarafı bir yemek yiyecektik geceleyin. Korkutmayın beni lan. Hayır pardon, korkmuyorum. Hayır. Oğlum arkamı dönemiyorum ya. Evden kaçmak istiyorum. Kaçabilir miyim?
Yok, kaçamıyoruz. Gidek gidek odamıza gidek, boş ver. Bu bebekten ben tırsmaya başladım hafif. Odada. Aa, bebek burada. Ne alaka lan? Oğlum ne alaka? Gel gel bebek. Diyor ki babam nerede diyor. Bu my master diyor, babanı diyor aldı diyor elimden. Why ne? Diyor ki çünkü baban diyor kötü biri. Ne alaka lan? Sen nereden biliyorsun? Diyor ki sık sık sana vurur ve bağırır. Allah'ım biz nasıl bir evdeyiz şu an? Bunlar nasıl anne baba? Hani seviyor galiba kız babasını. Ama diyor kötü birisi diyor. Hayır diyor, benim babam diyor kötü değil diyor. Lütfen diyor babamı bırakın diyor, size yalvarıyorum diyor. Tamam tamam diyor ama efendim diyor bundan hoşlanmayacak diyor. Lan senin efendin kim lan? Diyor ki babana ulaşman için diyor kısa yolları kullanman gerekiyor diyor. Orası diyor uzun bir yol diyor. Oğul da diyor ki bana yolu göster diyor. Burada oğlu benim o zaman. Bir dakika. Bir dakika, oğlu benim, bir dakika. Babamı getirin lan bana. Şu an artık oyunun içindeki evlat benim. Kestirme yol diyor dolapta diyor. Senin dolabında diyor. Aha hadi gidiyoruz dolaba. Hadi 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 babamızı kurtaracağız. Vay benim babam, benim canım babam. Neredesin benim babam? Bir dakika, fazla kaptırdım kendime. <laughs> Babamı kurtarmalıyım. Çık çık çık. Lan yine burada. Oğlum bu bebek kendi kendine yürüyor ya. Hemen hemen dolabı aç. Dolabı aç baba baba.
Baba.
Diyor ki hala açamıyor musun diyor. Diyor ki bu hayal kırıklığı diyor. O zaman diyor ailenin dolabını kullanmak zorunda kalacağız. Hemen gidiyoruz, hemen ailemizin dolabına gidiyoruz. Açın kapıları. Sağa sola bir şey yok. Heh tamam. Kesin bebek burada değil mi? Bak bak. Bebek her yerde. Allah'ım bismillah. Diyor ki bu dolapların portal işlevi gördüğünü unutmamalısın diyor. Demek ki bir yerden açılıyor. He anladım. Yani bu dolaptan başka kapılar açılıyor. Başka boyutlara geçeceğiz herhalde. Bu dolap bizi babamızın tutulduğu yere götürebiliyormuş. Her yere götürebiliyormuş yani. Diyor ki bir dene bakalım diyor. Hadi bakalım deneyeceğiz. Aha ne oldu? Burada hiçbir şey yok lan, sen beni mi kandırıyorsun? Oo unuttum diyor. Lan bu unutacağım bir şey mi lan? Diyor ki bu kısa yolu kullanman için diyor atman gereken birkaç adım var. Ne lan ne? Çabuk söyle. Çabuk söyle, ben babamı kurtarmak istiyorum. Diyor ki babanın diyor telsizini getir ve dolabın önüne yerleştir. Tamam tamam. Hemen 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 hemen. Sıkıntı yok, babamın telsizi. Aa bu değil mi lan babamın telsizi? Babamın telefonu mu diyor? Neyi diyor lan? Oğlum ben yanlış mı okudum az önce? Babamın telsizi bu değil mi? Vay benim babam neredesin? Babamın telsizi nerede? Hah burada. Diyor bunu diyor önüme mi getir diyor. Ne diyor lan? Oğlum bebek var ya, seni hiçbir zaman unutmayacağım, oyuncak bebek. Aha. Ha diyor ki bu radyo diyor düğme görevi görecek diyor ama diyor doğru frekansı bulman lazım. Doğru frekansı bulursan diyor kapı sana açılacaktır diyor. Hadi bakalım bulalım. Tamam. Bu benim doğru frekansım mı? Aha. Açıldı vallahi iyi açıldı. Ne oldu? Diyor ki öyle değil gibi görünüyor diyor. Tekrar deneyelim diyor. Bu ne ya? Aha. Hadi tekrar deneyelim. Anne! Bismillah bismillah bismillah. Buraydı. Az önceki şeyi unutun arkadaşlar. Asla asla korkmadım. Aha kapı açıldı herhalde. Bu doğru mu? Sanırım aradığımız bu diyor. Bebek diyor ki sen diyor git bir adım at diyor. Ben diyor burada evde Konuşamıyorum ya, çok da önemli değil. Diyor ki ben eve göz kulak olacağım diyor. Sen diyor git diyor. İyi hadi gidiyor, attık adımımızı. Bismillah. Aha oğlum burası nasıl bir yer lan?
Oğlum bu ne? Pörtlek gözlü. Lan bu ne lan, bu büyücü. Bu kesin büyücü. Babam nerede lan? Babam nerede oğlum? Aha aldı bizi şu an karşısına. Ne diyor? What's up diyor, ne haber? Babama yürüyorum. Nerede lan babam? Büyücü. That's right diyor. Diyor ki benim adım diyor Bruce diyor. Bekle diyor. Aha okuyor şu an. Oğlum okuyup üflemesin mi lan bize? Diyor ki burada diyor çok fazla tuğla var diyor. Başka ayrıntı var mı diyor. Yani diyor ki babam diyor iyi mi kötü mü diyor, söyle diyor bana. Diyor ki babam diyor iyi bir insan diyor. Arada biraz sinirlenir diyor. Diyor ki Bruce diyor birazcık bak diyor. Bak birazcık daha oku. Haydi Bruce büyücü. Büyücü haydi Bruce. Diyor ki biraz daha ayrıntı ver diyor. Lütfen diyor, please diyor. Diyor ki sık sık bağırır diyor. Diyor ki hala diyor yeterli bilgiyi vermiyorsun diyor. Birazcık daha diyor. Diyor ki ve tokat da atar diyor. Oğlum bu ne kötü bir babaymış lan. Hepsi bu kedi. Başka bir şey yok. Ha kedi diyor kapı arkanda diyor. Aha babamız burada herhalde. Baba. Oğlum bu ateş mi lan? Aha ateşin ön... Lan burada da oyuncak bebekler var. Bak gülüyor bir de. Bö diyor. Ha korktuk korktuk aynen. Çocuk bu da. Ha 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 diyor. Diyor ki ha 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 az önce diyor yıldızı parladı diyor. Ne diyorsun lan? Biz diyoruz ki sen kimsin lan? Diyor ki tıpkı senin gibi diyor biz de diyor ailesini arayan diyor çocuklarız diyor. Ana oğlum bu evde ne oluyor lan? Büyü var, her şey var lan bu evde. Burada biraz diyor kalacağız diyor, bize eşlik etmek ister misin? Diyor ki üzgünüm diyor, ben diyor bir acım diyor. See you, görüşürüz diyor sonra. Ateşin önünde ne yapıyor oğlum bunlar ya? Oğlum oğlum. Büyücü orada mı hala burada? Oğlum bunlar bu ne, bu bir ayağı çukura düşmüş lan. Oğlum burada arabada ısınıyorlar. Ateş yakmışlar. Gidek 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 gidek, burayı hiç sevmedim. Uf, çıktık. Aha babası. Baba. Baba sana ne yaptılar baba? Baba diyor oğlum baba cinlenmiş, çarpılıyor lan. İçine cin girmiş galiba. Lütfen beni cezalandırmayı bırak diyor. Diyor ki sen diyor benim babamsın. Lütfen beni cezalandırmayı bırak. Oğlum babamız ne diyor lan? Sana ne yaptı baba? Hadi baba. Aa bak hala baba ne diyor biliyor musun sadece? Lütfen beni cezalandırmayı bırak. Oğlum nereye düştük biz lan? Baba gidelim baba. Baba baba seni ne yapmışlar baba?
Baba sana ne olmuş baba?
Aha burada ne var? Spill diyor. Ne lan bu? Oğlum bir el bizi aldı. Tekrar eve mi getirdi? Oğlum ne yaptın lan babama? Aha canlandı bu bebek. Yoksa bebeğe mi dönüştük? Aa anne. Anne. Anne ne oluyor anne? Bismillah bismillah. Ananın başı döndü. Oğlum bu anamız değil büyüğü mü lan bu ne bu ne? Diyor ki senin neyin var diyor. Anam oyuncağa dönüştük. Diyor ki neden dolapta saklanıyorsun? Anne ben dolapta saklanmıyorum anne, ben oyuncağa dönüştüm. Diyor ki kızıl yüz diyor yaptı diyor anne. Aha oyuncak oldu lan. Oo. Annesi ne dedi biliyor musunuz? Bu iyi bir şey kızım. Anne şaka yapmıyoruz anne. Bu uzun bir hikaye anne. Açıklamamıza izin ver ya. Kesin var ya o annenin yemeğini yedikten sonra böyle olduk. Bir dakika bir dakika, annesi biliyor bu olayları herhalde. Çünkü diyor ki anne diyor sen diyor bu olayları nereden biliyorsun diyor. Diyor ki tabii ki biliyorum çünkü ilacını almadın diyor. Annemiz bizim herhalde delirdiğimizi falan düşünüyor. Kızım senin neyin Ver. Yatağına çabuk git. Gece yarısı oldu. Diyor ki git yatağına uyu diyor. Gece yarısı oldu diyor. Anne sen ne biçim annesin? Ana. Beni niye yatırmıyorsun? Birlikte yatsaydık. Burada açılmıyor, bitti. Gidiyoruz yatağımıza uyumaya. Annemiz kızdı. Annemiz sinirlendi. Bu nasıl bir anne ya? Böyle anne olmaz olsun. Tövbe bismillah. Zaten bu ev ne biçim ev ya. Gidiyoruz yatıyoruz ya. Anam. Anam. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Anam. Bırak lan bizi. Oğlum bu nasıl bir şeydi lan? Bayıldık. Aa, annemiz başımıza geldi. Annemiz diyor ki ne oldu evlat? Ana görmüyor musun anneciğim? İyi değiliz, bayıldık. Diyor ki sen diyor uçuyor musun diyor. İyi misin diyor herhalde. Anne, anne bizi kurtar anne. Sen nasıl bir annesin anne? Aa uyandık. Aa bu ne lan oğlum, tövbe bismillah, neler oluyor? Neler oluyor oğlum, bu nasıl bir travmalı bir aileye denk geldik? Annesi diyor ki şimdi daha iyi hissediyor musun kızım? Evet diyoruz anne. Diyor Mr. Red diyor beni diyor bu hale getirdi. Sonunda annemiz diyor ki izin alacağım diyor yarın seninle ilgilenmek için diyor. Yanında kalacağım. Gerçekten mi? Söz ver anne diyoruz. Yes diyor, söz verdi, hadi bakalım. Hadi diyor şimdi uyu diyor. Tamam anne dedik. Bu anne sadece bizi uyutuyor lan. Genel evi uyutmuş bence. Aa bismillah. Yeni bir güne uyandık. Hiç mutlu değilim. Anne. Annemiz yine sözünü tutmamış. Hey anne. Anne bu nasıl anne? Neyse karnım acıktı benim. Gidelim birazcık yemek yiyelim ya. Bismillah bismillah. Oğlum ben bu evde dolaşmak bile istemiyorum ya. İlacımız bu mu lan? İçsek mi acaba? Oğlum burada evde neler oluyor? Burası çok garip ya. Kaç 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 kaç. Annemiz nerede anne? Aa, anne burada da yok. Aa bebek burada. Aa bebek yine tövbe bismillah burada duruyor ya. E ne oluyor oğlum bu evde? Neler oluyor? Onu. Bebeğe ne oldu? Sana ne oldu? Diyor ki My Master bu kırmızı yüz diyor beni dövdü diyor. Oğlum oyuncak bebeği niye döver? Diyor ki dün oldu diyor. Ne hakkında olduğunu o da bilmiyor herhalde. Üzgünüm diyor. Üzgünüm diyor, bu benim diyor hatam diyor. Soruyor diyor ki annem diyor nerede diyor, benimkini gördün mü diyor. Kırmızı yüz diyor elimden aldı diyor onu. Diyor ki kaçmalısın diyor, yakında seni de almaya gelecek. Ne? Bizde mi almaya gelecek? Geliyorsa gelsin lan o kırmızı yüz. Onu var ya. Diyor ki nasıl diyor, kimliğimi görmüyor musun diyor. Ha yok evet kimliğimi görmüyor musun diyor, evet. Aha kimliğinde ne yazıyor? Diyor ki bunu diyor babamın hapishanesinde buldum. Bunu ha portaldan gitmiştik, evet hatırladım. Diyor ki bu diyor kızıl yüzü diyor yenme büyüsü diyor. Nasıl ya? Oğlum bir dakika, bu evde neler oluyor? Diyor ki hemen diyor anneni bulmak için diyor dolaba gir diyor. Aha vallahi billahi herhalde kurtaracağız. Hadi gidiyoruz. Anamızı babamızı kurtarmaya. Açıl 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 hop. Geliyoruz ana baba. Yetiştim, geliyoruz. Kurtaracağız, hadi yine iyisiniz ana baba. Aha bir ses geliyor. Anne mi baba mı, kim ağlıyor? Büyücü yok burada. Oğlum ben bir tık tırsmaya başladım. Burada mı anne baba? Burada. Aha annesi burada ağlıyor. Annemiz burada ağlıyor. Niye ağlıyor lan? Diyor ki büyüyü hemen buraya at ve siper al. Aha attım. Ha siper aldık çocuk. Aa bebekler gibi. Ne olacak? Aha ses geliyor. Ne oluyor? Aa geliyor. Büyüyü bozuyoruz. Herhalde. Oğlum bu nasıl bir yaratık lan? İçeriye girdi. Kapattı. Bismillah. Aha. Annemiz de aynı odada. Ne oluyor oğlum?
Büyü bozuldu. İşte bu. Aha. Çıkın çıkın, korkmayın lan. Hepsi siper almış. Kapı kapalı. Geri mi gitmemiz lazım? Evet, geri gidiyoruz. Woo, büyüyü bozduk. Yes. İşte bu. Büyüyü bozduk lan. Diyoruz ki sana neler oluyor? Yanıyor lan bebek. He, o kızıl yüzün yaptığı büyü bozuluyor. Lan kızıl yüz büyülü bebek göndermiş bize. Diyor ki dışarıya çıkıp aileni görmelisin. Oh be, sonunda ailemizi göreceğiz. İşte bu. İşte bu bebeğim. Ailemizi göreceğiz. Sakın beni korkutmayacaksın değil mi kırmızı? Aha. Aha anne. Anne. Baba mı yoksa bu? Aa, annemize babamıza kavuştuk. Büyüyü bozduk, işte bu. Anne baba. Artık özgürsünüz diyor anne baba. Oh. Oğlum baba tokat attı lan, niye? Annemi niye vuruyorsun lan? Oğlum bir daha vursam var ya elini kırarım ha. Köpek seni. Ne oluyor oğlum bu evde? Hiçbir şey anlamadım. Annemiz konuşuyor şu an. Sana meşgul olduğumu söylemiştim diyor. Aa baba. Bir dakika. Babası diyor ki oğluna diyor yalan söylemeye utanmıyor musun diyor. Başka bir adam için diyor ihmal ettin diyor beni. Oğlum annemiz babamızı mı aldatıyormuş? Ne? Diyor ki peki ya diyor sen diyor benden daha iyi misin diyor anne diyor. Anne diyor ki beni diyor bir yıldır soymuyorsun diyor. Sen diyor baba mısın diyor. Oo. Çocuğun bunu duymaması lazım. Niye bunu şu an bizim karşımıza konuşuyorlar? Biz ne edepsiz bir aileye düştük. Diyor ki ne yaparsam yapayım diyor. Çocuğum için diyor eve para getirmek zorundayım. Anne bir dakika. Anne şu an kötü yolda mı? Anne şu an kötü yolda mı? Anne bu doğru mu lan? Benim dilim varmıyor söylemeye de neyse diyor. Benim diyor hayat kadını olduğumu diyor. Düşünüyorsan diyor bu diyor seni daha çok alçaltır diyor. Oğlum lan niye vuruyor? Oğlum bu nasıl bir aile? Anne diyor ki iyi sen ve ben boşanacağız diyor. Oğlum anne babamız boşanıyor lan. Kurtardık dedik. Boşanıyorlar. Niye boşanıyorlar? Diyor ki birimiz diyor bu evden diyor taşınmak zorunda kalacak. Biz taşınırız. Biz taşınırız. Nasıl bir aileye düştük? Nasıl bir travmalı bir aileye düştük? Anne diyor ki yarın diyor ben geleceğim diyor eve diyor. Oğlunu da al git diyor. Oğlum ya. Annemiz gitti. Ne? Sen orada kal diyor baba diyor. Nasıl ya? Nasıl ya? Böyle bitemez ya herhalde. Aa yok, bitmedi. Ana gitti. Baba. Baba içiyor. Biz nasıl bir... Aha biz de karşısını aldı. Karşılıklı içiyoruz. Baba. Baba sen ne yaptın? Baba niye şişe vuruyorsun? Baba yavaş vur. Vallahi sinirlenmeye başladım ha. Oha. Kırmızı yüz lan bu. Oğlum yoksa hala büyü devam ediyor. Red face diyor. Diyor ki bunun olmasına izin vermeyeceğim diyor kırmızı yüz. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Bizi niye burada bıraktın? Anne! Anne beni de götür anne. Oğlum biz nasıl bir eve düştük? Aha. Oğlum! Ne oluyor? Ne oluyor?
Hayır. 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 Hayır, bu düşündüğüm şey değil değil mi? Hayır. Çok üzgünüm Ron diyor. Ne oldu? Diyor ki bunu yapabilirsin diyor. Dolabını aç diyor. Hayır ya. Oğlum ne oluyor? O kırmızı yüz büyü müyü mü yaptı? Baba gitti. Oyuncak bebeğin kafasını... Abi konuşamıyorum ya. Nasıl böyle bir şey olabilir? Açtım. Aa bu ne lan? Tövbe bismillah. Oyuncak bebek ne oluyor? Diyor bu benim diyor. Diyor ki inkar ettin diyor. Sen ve baban diyor hikayeler uydurdun diyor. Bunu hepiniz biliyordunuz falan diyor. Diyor anılar diyor kaybolur diyor. Babanın diyor seni öldürdüğü yerden tekrar geri doğmalısın. Ne? Babası mı öldürmüş? Diyor ki ne zamandır ölüyüm diyoruz. 14 gündür. 2 haftadır ölü müydük biz? Diyor ki o kadar uzun sürmüş olamaz. Diyor babana gelince diyor o diyor OC'de diyor saklanıyor yani odada falan saklanıyor diyor. Otelde saklanıyor. Aha. Bir dakika. Ne oluyor? Anam babaya ne olmuş? Bebeğin boynu döndü şu an. Aha. Diyor ki benimle eve git diyoruz baba diyoruz. Aha. Ne oluyor? Bize doğru geliyor. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Diyor ki peki annem diyor hala beni görüyor mu diyor. Evet diyor annem diyor sadece geç saatlerde evde diyor. Ama eğer gündüzse. Ha gündüz annemizi mi göreceğiz? Ne oluyor oğlum? Annesi diyor son. Aha annemiz geldi. Oğlum bu ne biçim? Oğlum ne oluyor? Aa annesi arıyor. Annesi şu an bizi mi arıyor? Ne oldu? Annesi ağlıyor. Anne? Ne oldu? Anne ağlıyor niye? Anne hala ağlıyor. Aa odada ağlayan annemizdi. İki kişi şu an karşısında. Annemiz mi bizi öldürdü? Diyor ki herhangi diyor ipucumuz var mı diyor. Kocasını mı saklıyor diye. Aa annemiz babamızı mı saklamış? O mu ona büyü yapmış? Kafam çok karıştı. O ne oluyor lan, niye bakıyorsun? Diyor bir şey düşürdün diyor. Aa bu kimlik. Bu ne diyor? Ne yazıyor? Diyor benim diyor otel kartım. Anne diyor ki benim olduğundan emin değilim diyor. Ha bunlar polis annemizi sorguya almış. Babamızı, bizi, bütün aileyi annemiz bitirmiş. Ana başımızda şu an annemiz var. Aa çocuk bu da. Nasıl ya? Bitti mi şu an? Ateşte yanıyor lan. Bunlar bütün çocukları mı? Ha bu da diğer çocuk. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an oyun bitti ama annemiz bütün aileyi bitirmiş. Abi bu nasıl bir şeydi? Oo.
Bu nasıl bir şeydi? Babayı öldüren de bu duruma getiren de anneymiş. Oğlum bu nasıl bir aile? Nasıl bir aileye düştük biz? Ben şok oldum şu an. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Herhalde bu oyunu birkaç gün atlatamayabilirim. Galiba tam anlayamadım ya. Oyun olabilir ama ben oyunun içindeydim sanki. Bu korku oyundan ziyade birazcık korku, birazcık travmatik bir ailenin dramını izledik. Hem üzücü hem korkuydu. İlk defa böyle bir oyun oynadım. Oyun birazcık hem korku hem üzücüydü ama umarım videom hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Yandan çıkan videoda gitmeyi unutmayın. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum yani, bilemiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Nasıl bir oyundu ya?